Herkese merhaba arkadaşlar, ben mister OwwZea. Ee, bugün sizlerle Hounds:The Last Hope'un e, yepyeni bir gameplay videosuyla karşınızdayım. Ee, hatırlarsanız geçen bölümde e, P V P ile gameplay ayrı oluyor. P V P eğlence amaçlı, gameplay'de rehber amaçlı. Ee, hatırlarsanız geçen bölümde kurtarma operasyonu yaptık. Ee, bu bölümde görev üç, üçüncü görev yapacağız. Görev üç. Hmm. Neydi lan görev üçün adı? Kestirme. Kestirmeyi yapacağız. Ee, altı level'ım. Hani başka şunlar var işte, kalkan falan aldım da bir dakika. Mitralyöz onu sattım değil mi ya ben? Sniper alayım. Ee, bu arada kıdemli er oldum. Normalde erdim. Şimdi kıdemli er aldım. Üç, iki tane çizgi var. <coughs> Ee, nasıl rütbe atlıyorsunuz? Level atlayarak değil, P V P yaparak. Zaten P V P izlemişseniz, e, izlediyseniz onda vardı. Yani o, o, o da P V P'de oynadım, şey oldum. Ee, ne diyor lan bu? Bu arada e, Türk serverındayım. Türk, e, Türk şeyinde şurada şuna basıp yapabiliyorsunuz. Şimdi olmuyor tabii ki. Oyunda olduğu için. Ah, biraz bir dakika mikrofonu. Heh. Hadi başla. Başla artık. Başla. Ha, bu arada şey beşinci görev yapamıyordum, yaptık son, sonunda. Ee, sniper'la daldım. Bazen tüfekle dalıyordum. Sniper'la hep, hep headshot ata ata aldık. Roket falan attılar. Bomba falan attık, öldürdük. Busu. Ya. Bu başlaya dursun, ben bu kapıyı örteyim. Aa, geldim. Mikrofon şu kulaklığı takayım. Hah. Hadi ya.
dört kişi de iyidir. Allah, mikrofonu düşürdüm. Pardon beyler. Elim gitti birden. Bu arada cızırtı sorunu var. Bende de var açıkçası. Ee, bazen geliyor tabii ki. Ayar yapmanız gerekiyor. Kulaklık ayarı ve normal mikrofon ayarı yazarsanız YouTube'a zaten vardır. Yapabilirsiniz. Karmaşık biraz.
Dikkat! Bu görevin amacı Batangas istasyonundaki makine dairesine sızmak.
Aynen ya. dört kişi başlattı.
Filipinler'den çıkmak istiyorsak istasyonun durumunu kontrol etmeliyiz.
Bu arada gelmeyebilir hani şey e, oyunun
Batangas istasyonuna gitmenin en hızlı yolu otoban otuz iki. Onu kullanmanız gerekiyor.
oyunun şeyi sesi.
Biliyorum. Evet biliyorum. Ama buradan giriş yapmak yıllardır yasak.
Çünkü kulaklığı takıyorum. Belki gelmeyebilir.
Yani bizde ileride ne bekliyor bilmiyorum. Ne kadar rahatlatıcı bir durum değil mi? Daha da kötüsü bütün yollar bloke edilmiş. Millet, herkes kendine dikkat etsin, anlaşıldı mı?
Yanlışlıkla mitralyözü sattım ya.
Tünelin acil durum güç kaynağını açtım.
Şeyden önce, videodan önce.
Bu Big Brother'ların dikkatini çekecektir. Çok kötü kokuyor ama karanlıkta savaşmaktan iyidir.
Müthiş vurdum. Bu arada kıdemli er oldum. E, yetenekleri falan değiştirdim. Kıdemlerde güzel yetenekler var. Onları da alacağım.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Ananı.
Şarjör değiştiriyorum.
seksen bir para. Bu arada bayağı param var ya. Zenginim. Çok güzel ya şu bıçaklamak. Kalmadı herhalde. Aynen, kırın beyler şunu. Ee, adam mı yok? Kırmamız lazım şunu. Ha, öldürünce. Zombilerin bitmesi lazım. Ondan sonra şurayı kıracağız. Heh. Ben oynadığım için zaten önceden biliyorum. Biraz map'i, görevleri falan. Şuralardan hep zombi çıkıyordu. Orada çıkış falan yok ya. Nasıl çıkıyor onları hiç anlamadım. Ee, bu arada e, yetenekleri mouse'a da ayarladım. F üçü falan. F biri ayarlamadım da F üçü ayarladım. Ha, şimdi bunlar gelecek sağdan soldan önden. Arkadan gelmeyecekler. Ha, yok, ilk önce sağdan geliyoruz, sonra soldan herhalde. Sırayla. İkili. Şuna vurayım da gelmesin. Hadi sen. İşte bu yasak hani oyunda bu. Daha bitmedi, bekleyin, geliyorlar. Hadi gelin ya. Aha geliyor. Tamam, patladı. Aha geliyorlar.
Şarjör değiştiriyorum.
Gelin. Çok güzel bir müziği var. Belki geliyordur. Aa, şurada kutu var.
Şarjör değiştiriyorum.
Aa, tiran gelmiş. O yüzden üç ananı. Gel la gel. İşlemedi mi la? Pardon pampa. Heh, aldım. Bu, bu buslara e, sniper'la sıkın.
Şarjör değiştiriyorum.
Sniper'ın fazla can götürdüğü için sniper'la sıkarsanız daha rahat ölür. İki vuruşta gidiyorlar. Bu arada sniper da iyi sniper aslında. Ee, gerek yok ya mermiye. Şunu bir
Şarjör değiştiriyorum.
<laughs> kıramadı. Müthiş bir bug buldum, kıramadı. Aslında mitralyoz, e, mitralyözü satmasaydım alacaktım bu tüfeğin yerine.
Şarjör değiştiriyorum.
Aha tiran.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Alamadım ama o da iyidir.
Şarjör değiştiriyorum.
Bunları öldüren bunlardan puan geliyor.
Koruyun! Şarjör değiştiriyorum.
Bu arada görev yok bende, o yüzden level atlamam da gerekiyor.
Elektrik. Yerine akşama mangal partimiz var ha?
Bunları pişireceğiz de. Beyler gelin ya pişirelim bunları. Pişirmek istiyorum ben. Haydi.
İşte bu. Havalandırma düğmesi burada. Dikkat edin. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir deneyelim bakalım.
Aynen elektriği çarptırdık.
Kızartma oldular.
Aa, cephane yok.
Hadi az pişmişlerin icabına bakalım.
Bunlar gelecek. Bazen F P S droplanıyor ama. Aa, bunlar atlıyor değil mi bu piç kadınlar? Vur la. Lan. Anne. Aha, ya abi tiran hep bana geliyor.
Tünelden çıkmanıza çok az kaldı. Yakında istasyonda olursunuz. Oraya Ulaşmanın en hızlı yolu yük asansörü.
Lan.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkasından kesecektim.
Şarjör değiştiriyorum.
Kocaman adamları F'ye basarak öldürüyorsunuz ya. Heh, şimdi lazım işte cephane.
Koruyun! Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör. Çok güzel ya haritalar.
Şarjör değiştiriyorum.
Yani ben bu haritaları beğendim yani. on üzerinden dokuz verdim. Grafikler pek iyi değil ama.
Batan gaz istasyonunu görebiliyoruz. Baksanıza şu çirkin şeyler her yerde. Hepsinin işini bitirmemiz mümkün değil.
Ee,
Elimizde yeterli ateş gücü yok.
yo ben keserim.
İstasyonu ne koruyabiliyoruz ne de içine girebiliyoruz.
Anam lan ne oldu?
Önce bunun olacağını bilmeliyim.
Hacı kaldırın beni.
C ve C F A için istasyonun emniyetini sağlamak çok önemli.
Ha. Birden yere yapıştım, can gitti.
Endişe edecek bir şey yok. Neyse ki hava desteği istedim.
Anlamadım.
Clara, bu tür şeyleri bana önceden söylemelisin.
Ama bir sorunumuz var. Ne yazık ki uygulama alanını işaretlemek için kullanabileceğimiz tek bir uydu bile yok.
Harrana benziyor.
Pekala, destek alabilmemiz için lazerleri kendi başımıza halletmemiz gerekiyor.
İstasyonun altından geçen bir su kanalı var. Güvenli mi değil mi emin değilim.
Bir yeraltı tüneli daha. Başka seçeneğimiz yok gibi görünüyor. Herkes acele etsin, çabuk. Koruyun! Şarjör değiştiriyorum.
İnelim. Space'e basıyorsun, sonra aşağı yukarı e, S veya V'ye basıyorsunuz. Yukarı mı çıkacaksınız? Aşağı mı ineceksiniz ona göre. Bir tane mi cephane yerlerine geri? Ha, şuradan. Ha, kıramadı o da. Ama ben de kıramadım. Hacı kapı bozuk. Bak kırıldı. Anam. Bu arada facecam koymamı isterseniz koyabilirim üçüncü gameplay'de. Bunun için kondisyon mu gidiyor?
Şarjör değiştiriyorum.
Bizim adam uçmuş. Kırıdır. Kırıdırlar arasında bence bayağı güçlü hani. Birden toplu halde gelseler zaten zor alırız.
Şarjör değiştiriyorum.
Adam bakmadan müthiş sıkıyor ya. Bunlar pro gençler. Lan ben sniper'la mı sıkıyordum?
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Heh. Şimdi Cruiser'lar gelecek. Oyun aslında Harran e, Harran hani bayağı benziyor ya. Cruiser'lar avcı de, desek yani çok benziyor. <laughs> Bana çarptı, öldü. Atacağım vallahi bombayı, bu ne ya? Yeter bu mermi bana. Ne oluyor ya? Şu taraftan. Yanlış yere geldik. E, dört kişiyiz değil mi ya? Adam dört kişi de başlattı. Alırız alırız da zorlanırız ya, o yüzden. Mesela burada bayağı bir dövüşmemiz lazım hayvan gibi. Bu da F bir basarım. Hiçbir işime yaramadı çünkü adam bomba mı attı? Yok, mitralyöz var. Kası çok droplandı. Çok çok droplandı. Bir şey oldu. Geri düzeldi. Bayağı bir droplandı. Sen sıkıyorsun da onda. Allah vuramadım. Ben de sniper var. Öleceğim. Ananı. <coughs> Ya öldüremedim tam ya, tara ya. Ee, odaklanamıyoruz ya sniper'a. Herhalde as assault olduğumuz için. Support olsak odaklanıyor herhalde. O yüzden olabilir belki. Aha tiran. Ordu valla ordu. Allah kız yakaladı. Şerefsizim doğurdu. Lan öleceğim. Ya.
Tamam, hadi ayağa kalk.
Sikerim lan ben sizi. Dur dur dur. Şey atacağım bana. Haydi.
Şarjör.
Üf, ne vurdum be.
Evet. Lazer cihazını buraya yerleştirelim, tamam mı?
Shelber.
Tamam. Lazer cihazını yerleştirdim. Clara, sinyali kontrol et.
Hacı her taraftan sıkıyorlar.
Bölgeye bombardıman talebi iletildi.
Tamamdır. Tesisi korumak için napalm bombası kullanacağız.
Aha, şeyini patlattım.
Yer altında olduğumuz için gevşemeyin.
Pekala. Tek yapabileceğimiz kızarmadan önce buradan hemen dışarı çıkmak. Tamam, hadi kımıldayın.
Ananı buradan çıkabiliyorlarmış. Öldü mü? Ölmedi.
Dikkat! Bomba! Şarjör değiştiriyorum.
Öl lan. Aa, bu oldu. Lan nereye gittik? Ne oldu?
Alfa Team, Kurt bir konuşuyor. otuz saniye içinde kırmızı halıyı seriyoruz.
A C konuşuyor. Onu tepemize atmayacaksınız değil mi?
Ee, yemin ederim bir şey anlamadım.
Anlaşıldı Alfa.
Herhalde bizim adam önden gitti de biz ışınlandık.
Evet, nasıl olduğuna bir bakayım. Tamam, bağlantıyı kesiyorum.
Öne mi sarıldı acaba oyun?
Tamam, çalıştı.
Anlamadım.
Acele edin. Hadi asansöre binelim hemen.
Oo. Bakmadım şu ödüllere de, şunlara baktım, müthiş ya. Ne geldi? Kapatıyorum ekranı. Aa, pompalı geldi. Pek de güzel bir şey yok açıkçası. Oh. altı level oldu olacağım. Pompalı sıra ve kalkan. Bunları gideyim satayım bir işime. Ee, aynen ya. Parçalayayım, malzeme olsun. Nereden parçalıyorduk? Şu aşağıdan parçalıyorduk. Oraya da gidene kadar.
Ha. Sen mi parçalıyordun? Sen de mi? Yok, sen parçalıyordun. Ha. Aa, <coughs> seni parçalayalım. Heh, tek nanotüp geldi. Ha, süresi var. Şunu da. Bunu mu? Bu kalsın da şunu. Bunu da. Ha, slotu yok. Nanotüp lazım. Sende ne var? Seçenek değiştirme. Şuna, hmm, bakalım. Buralar neymiş? Burası böyle herhalde. Bende de bir şey yok. Ee, ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ben. Aa, malzeme satıcısı falan var mı? Ürün deposu. Aslında bir yerde depocu vardı ya. Depocu kimdi? Benim depomda bir şeyler var. Hah, bu depo. Neler var? Ben bu silahları falan parçalarım aslında. Buna gerek yok şu anlık. Sende de yok. Sana yok. Brian'a gerek yok.
Klan deposu. Tuzak kutusu da bir şey yok. Ee, evet arkadaşlar, bu kadardı gameplay video video. Ee, üçüncü görevi geçemeyip de bunu izle, bunu izleyip geçtiyseniz ne mutlu bana. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, yorum da atabilirsiniz, hani gelmek istiyorsanız Skype adresim aşağıda. Betapanda dört. Hani ya da oyundan ekleyebilirsiniz direkt. Adım normal mister OwwZea zaten. Gözükmüyor değil mi? Ha, şurada mister OwwZea. Yani buradan da yapabilirsiniz. Ee, parçalama tamamlanmış. Bir gidelim, ondan sonra da <coughs> bitiririz. Hani satmayın. Zaten ne yapacaksınız parayı? Bir şey aldığınız yok. Burada değil ya. Bari parçalayayım. Ee, eşya falan gelsin. Nanotüp falan geldi bana. Çoklu nanotüp. Problem problem problem. Ne kadar sürüyor? Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı normal şeyler. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.